Deprem bölgesinden gelen yaralılara kucak açtı ve aynı zamanda hem sosyal hem de psikolojik destek verilmeye başlandı tedavinin yanı sıra. Tüm bunları Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'na soracağız. Kendisi İstanbul İl Sağlık Müdürü. Efendim, neler söyleyeceksiniz? İlk günden itibaren biz yaralıların gelişini takip ediyoruz hastanelerde ve kendileriyle de konuşuyoruz. Hem tedavi desteği hem sosyal destek hem psikolojik destek veriliyor. Şu ana kadar kaç yaralı getirildi ve neler yapıldı, sizden alabilir miyiz?
Öncelikli olarak ülkemizin başı sağ olsun, zor bir süreç. Hep beraber üstesinden geleceğiz inşallah. Tabii İstanbul depremi hazırlığı içinde olduğumuz için ilk andan itibaren bölgeye elimizden geldiğince tüm gücümüzle yardım etmeye çalışıyoruz. Yaklaşık üç bine yakın personel, bunların yedi yüzü hekim olmak üzere kırk beş tane tır gönderdik ilaç malzeme olarak. Bir tane de e, hastane, seyyar hastanemiz orada. E, arkadaşlarla direkt irtibat halindeyiz. Elimizden gelen bütün desteği, yardımı yapmaya çalışıyoruz. Tabii zor bir süreç. Hep beraber birlik halinde e, bunun üstesinden gelmemiz gerekiyor. Bugün birlik günü, birlik zamanı. Biz İstanbul olarak da oradan gelen hastalarımıza her türlü yardımı yapmaya çalışıyoruz. Bizim söylemimiz şu: oraya gelen hastalar, yaralılar burada sadece hastane odasında ve hastane ortamı değil, kendi evi, yuvası gibi hissetmelerini sağlatmaya çalışıyoruz. Ee, mümkün olduğu kadar da e, en iyi tedavilerini yapmaya çalışıyoruz. Sosyal anlamda da e, ihtiyaçları ne varsa her şeyi hastaneden karşılayabiliyoruz. Aynı zamanda Aile Sosyal İl Müdürlüğü vasıtasıyla da özellikle sıfır on sekiz yaşındaki çocuklarda e, onlarla irtibatlı olarak takip ediyoruz. Eğer kimliksiz ki, ki şu ana kadar on yedi çocuğumuz var. E, onların tedavilerini yapıyoruz. İkisini zaten aile sosyalle taburcu ettikten sonra onlarla ilişkilendirdik ve onların sahiplenmesiyle ailelerini bulmaya çalışıyoruz. Diğer on beşini de e, fotoğraflarıyla beraber e, bakanlığımızın özel bir uygulamasıyla yakınlarına ulaşıp onları bilgilendirmeye çalışacağız. Aynı zamanda bunlara her türlü refakatçi hizmeti de e, giyim, kuşam dahil her şeyini sağlıyoruz. Aynı zamanda oradan gelen hastalarımız için de eğer burada yakınları yoksa, ki çoğunun yakını var İstanbul'da, yakın olmayanlara da refakatçisine veya kendisi taburcu olduktan sonra valimizin koordinasyonunda kalacak yerlerini ayarlıyoruz.